Arkadaşlar merhaba, ben Yağmur Hocam. Şimdi sizlerle beraber standart sorular ve çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk sorumla başlıyorum. Aşağıda nükleik asitlerin yapı birimleri olan bir nükleotitin yapı birimi şeması verilmiştir. Şimdi öncelikle bir numaralı yapıyla başlayalım. Bakın bir numaralı yapı, hatta şöyle şuradan yazayım. Bir numaralı yapı kimdir? Pürin bazıdır. Yani çift halkalı olduğu için adenin ya da guanindir. 2 numaralı yapı şekerle baz arasındaki bağlantı olduğu için bu bir glikozit bağıdır. 3 numaralı yapıya bakacak olursam bu bir deoksiriboz ya da riboz şekeridir. Yani pentoz şekeri diyoruz. 4 numaralı yapıya bakacak olursam bu bir ester bağı ya da fosfodiester de diyebilirsiniz. 5 numaralı yapıya bakacak olursak bu da fosfattır. Hatta H3PO4 fosforik asit olarak karşımıza çıkacak. Hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakalım hangisi söylenemiyormuş. 1 numara kesinlikle pürin bazıdır. Evet, çift halkalı kesinlikle pürin bazıdır. Doğru. 2 numara glikozit bağını göstermektedir. Evet, 2 numara glikozit bağı. 3 numara monosakkarit olmasına karşın hücrede enerji için kullanılamaz. Çünkü bu gördüğümüz ya riboz şekeridir ya deoksiriboz şekeridir. Riboz şekeri ve deoksiriboz şekeri yönetici moleküllerin yapısına katıldığı için enerji verici olarak kullanılmıyor. 5 numara inorganik yapıya sahiptir. 5 numaraya bakıyoruz. Kimdi? Fosfattı. Evet, inorganik yapıya sahip. 3 ve 4 numaralı moleküller. 3 numaralı molekül kim? Şeker. 5 numaralı molekül kim? Fosfat. 4 numaralı bağ ile birleşerek nükleozit değil, 4 numaralı bağ ile birleşerek totalde nükleotitin yapısını oluşturmaktadır. Yani cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorumla devam ediyorum. Vitaminlerin genel özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım hangisi söylenemiyormuş. Diyette çok az oranda gereksinim duyulan organik moleküllerdir. Evet, çok az ihtiyaç duyuluyor vitaminlere zaten. Yağda çözünen vitaminlerin fazlası toksit düzeyde biriktirilmesine yol açılır. Kimden bahsediyor bu? Adek vitaminlerinden bahsediyor. Fazlası da azı da sıkıntı olduğu için arkadaşlar B seçeneği de doğrudur. Yağda çözünen vitaminler suda çözünen vitaminlere göre daha fazla enerji verir. Böyle bir şey kesinlikle yok. Vitaminler enerji vermezler arkadaşlar. Sizi böyle çok güzel bir tongaya düşürmüş ama vitaminler enerji vermiyor. Bunu neyse. D seçeneğiyle devam ediyoruz. Diğer öncülere de biz yine de bakalım. İnsanın sindirim sistemi kanında bazı vitaminler sentezlenebilir. Evet, B ve K vitaminleri bakteriler tarafından sentezlenebilir. Bir vitaminin eksiğinde oluşan anormallik başka bir vitaminden giderilemez. Her vitamin kendi eksiğini kendi giderir.
Üçüncü sorumla devam ediyorum. Organik bazların dizilişi şeklinde olan polinükleotit zincirlerinden hangilerinin hem DNA hem de RNA'ya ait olabileceği söylenebilir? Şimdi DNA ve RNA'ya ait olanlara bakacak olursak DNA olanların yapısında ne olmaması lazım arkadaşlar? Timin. RNA olanların yapısında ne olacak? Urasil olmayacak. Şimdi ilk öncüle bakıyoruz. Burada timin var. RNA'ya ait olamaz, gitti. İkincisine bakıyoruz. Her ikisi de yok. O zaman bu hem DNA'ya ait olabilir hem RNA'ya. Bu sadece DNA'ya ait olabilir. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Urasil var. Sadece RNA'ya ait olabilir. Gitti. Dördüncü öncüle bakıyoruz. Hem DNA'ya hem de RNA'ya ait olabilir. Çünkü hem timin hem de urasil bulunmuyor. Cevap 2 ve 4 yani D seçeneğidir. Dördüncü sorumla devam ediyorum. Hedef hücre var, bez hücresi var. Bakın bez hücresinden ne üretiliyor? Hormon üretiliyor. Kan damarlarıyla taşınıyor. Bakın hedef hücreye bağlanıyor. Hedef hücredeki olmayan hedef hücredeki reseptörler de bağlanmamış. Açıklamalardan hangisi yanlıştır? Hedef organlara hormonlar kan yoluyla taşınır. Doğru. Genellikle hormonlar protein ve steroid yapılıdır. Burada ribozom organelini verdiyse protein yapılıdır. Etkilerini gösterebilmek için kandaki miktarların eşik değerde olması lazım. Eşik değerin altında zaten etkilerini gösteremiyorlar. Hedef hücrelerde kendilerine ait reseptörlere bağlanırlar. Evet bakın hedef hücrede reseptörlere bağlanırlar. Hedef olmayan hücrelerdeki reseptörler boştur. Bütün hücrelerde etki ederler. Hayır, edemezler. Her hormonun etki alanı farklıdır. Tüm hücrelere etki eden iki tane hormon vardır. Onun dışındaki diğer hormonlar belli başlı yerlere hedef organ olarak, daha doğrusu hedef hücre olarak kullanırlar. Bu yüzden bütün hücrelere etki ederler. Yanlış cevabımız E seçeneğidir. Beşinci sorumla devam ediyorum. Ökaryot ve heterotrof olan bir canlıda moleküllerden hangisi hücrenin içinde üretilemeyip dışarıdan alınır? Denizli cevap direkt olarak vitamin. Ökaryot olan canlıda bitki hariç her zaman kendi tarafından üretilemez ki hiçbir canlı bitki dışında üretemiyor. Hepsi nereden temin ediyor? Dışarıdan temin ediyor. Enzim, ATP, RNA ve DNA'yı birey hücre içerisinde kendisi üretebilir. Cevabımız D seçeneğidir. Altıncı sorumla devam ediyorum. K, L ve M organik bileşikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Kanda sadece L bulunabilir. L'ye bakıyorum. Evet, kanda bulunan L olabilir mi sadece? Evet, kanda bulunan L olabilir ama kanda vitamin de bulunabilir. O yüzden sadece dediği için yanlıştır. Enzim yapısına sadece K katılabilir. Evet, enzimin yapısına vitamin ve mineraller katılabilir. Buradan K, L ve M'ye baktığımızda sadece K katılır.
Hücresel solunum sonucu sadece M oluşur. Hücresel solunum sonucu dediğimiz şey nedir arkadaşlar? ATP üretimi, yani fosforilasyondan bahsediyor. Evet, sadece ATP oluşur. Bu da doğrudur. Cevap 2 ve 3, yani E seçeneğidir. 7. sorumla devam ediyorum. Bir hücrenin çekirdeğinde kullanılan yukarıdaki moleküllerden hangisi DNA eşlenmesi olacağının kanıtıdır? Şimdi DNA eşlenmesi olacağının kanıtını arıyorsam ben sitozin gider. Neden? Çünkü sitozin hem RNA'da hem de DNA'da mevcut olarak bulunuyor. ATP'ye geldiğimde ATP hem RNA sentezinde kullanılır hem de ATP miktarına baktığımızda hem de DNA sentezi için geçerlidir. Ama L yani timin sadece DNA'da bulunduğu için cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. 8. sorumla devam ediyorum. Aşağıda nükleik asitler ve moleküllerle ilgili özellikler verilmiştir. DNA ve RNA'da olarak ayırınız. İki zincirden olmaya bakacak olursak bu DNA'ya ait bir özelliktir. Timin bulundurmaya bakacak olursak bu da DNA'ya ait özelliktir. Şimdi 1 ve 2 kimde olacak? DNA'da olacak. B seçeneği gitti. C seçeneği zaten seçeneklerin hepsi gidince A seçeneği kafadan kalıyor arkadaşlar. Riboz şekeri bulundurma RNA'ya aittir. Ribozun yapısına katılmak bu da RNA'ya aittir. Nükleotitlerden oluşmak, nükleotitlerden oluşma kısmına gelecek olursak hem DNA'ya hem de RNA'ya aittir. Kendine eşleyebilme sadece DNA'ya aittir. Cevabımız ise A seçeneğidir. 9. sorum ve son sorumla devam ediyorum arkadaşlar. İnsan vücudunda bulunan bazı organik bileşiklere ait özellikler verilmiştir. Buna göre verilen özelliklerden kaç tanesinin vitamin ve hormonlar için ortak olduğu söylenilebilir? Hemen bakıyorum. Tekrar tekrar kullanılabilme hormonlara ait bir özelliktir. Kan dolaşımı ile taşınma yine hormonlara, vitaminlere ait de bir özelliktir. Eksikliğine başka bir organik ya da inorganik madde tarafından giderilememesi vitamine aittir. Besinler yoluyla aşağıdakilerden besinler yoluyla dışarıdan hazır alınma, bir anda okuyamadım, özür dilerim. Vitamine ait bir özelliktir. Steroid yapılı olma yine hormona ait bir özelliktir ama vitaminlerde de var, D vitamini. Eksikliğinde metabolik bozuklukların olması hem hormona hem de vitamine aittir. Bakın baktığımızda 3 tane cevabımız ise C seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın.